Türkiye, NATO içindeki stratejik konumunu güçlendirmeye devam ediyor. Son dönemde savunma harcamalarındaki artış, operasyonel katkılar ve yüksek teknoloji yatırımlarıyla dikkat çeken Türkiye, ittifakın geleceğinde belirleyici bir rol üstleniyor. 2024 yılı itibarıyla Türkiye gayri safi yurt içi hasılasının %2,09'unu savunmaya ayırarak NATO'nun %2'lik hedefini aştı. Ayrıca savunma bütçesinin %31,8'ini büyük teçhizat ve araştırma geliştirme projelerine ayırarak NATO'nun %20'lik hedefinin çok üzerine çıktı. Son 10 yılda Türkiye'nin savunma bütçesi sabit 221 dolar cinsinden %130 artış gösterdi. 8,41 milyar dolardan 19,39 milyar dolara yükseldi. Türkiye hava sahasında AWACS devriyelerine destek vererek Doğu Avrupa'daki hava tehditlerinin erken tespitinde kritik görevler üstleniyor. Ortak istihbarat, gözetleme ve keşif girişiminde de aktif rol oynayan Türkiye, NATO'nun stratejik karar alma mekanizmalarına doğrudan katkı sağladı. Deniz kuvvetleriyle NATO daimi deniz gruplarına destek veren Türkiye, Akdeniz'de yürütülen Deniz Muhafızı Harekatı'nın da kilit aktörlerinden biri konumunda. Kara sahasındaysa Türkiye, Doğu Kanad'ın savunmasını güçlendiren geliştirilmiş teyakkuz faaliyetlerine ve Kosova gücü operasyonlarına katkı sağlıyor. Türkiye, uzay teknolojileri ve çok uluslu savunma projelerine de güçlü destek veriyor. Starlift projesine katılan 14 ülke arasında yer alan Türkiye, kriz zamanlarında NATO'nun uzay varlıklarına erişimini garanti altına alma hedefinde öncü rol oynuyor. Türkiye, NATO'nun kritik karargah ve eğitim merkezlerine ev sahipliği yaparak ittifak içinde stratejik bir rol üstleniyor. İzmir'deki NATO Müttefik Kara Komutanlığı ve İstanbul'daki NATO Hızlı Konuşlandırılabilir Kolordusu Türkiye, dünya çapında operasyonel güç projeksiyonunun merkezleri arasında bulunuyor. Ankara'daki NATO Terörle Mücadele Mükemmeliyet Merkezi ve Barış İçin Ortaklık Eğitim Merkezi ile İstanbul'daki NATO Deniz Güvenliği Mükemmeliyet Merkezi hem üye ülkelere hem de ortak ülkelere üst düzey eğitim ve uzmanlık sağlıyor.